Avrupa Komisyonu, A B Finansal Hizmetler Komiseri tarafından gerçekleştirilen açıklamalara göre üyelerini kripto varlık piyasaları düzenlemeleri üzerinde çalışmaya çağırıyor. Haftanın son işlem gününde Bitcoin güne yükselişle başladı. Deutsche Bank, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın verdiği son mesajlar dikkate alındığında gelecek toplantıda yüz baz puanlık faiz indirimi olabileceğini belirterek sene sonu politika faiz tahminini de yüzde on beşten yüzde on dörde düşürdü. Dolar kuru rekor tazelemeye devam ederek on seviyesine daha da yaklaştı ve bugüne de yükselişle başladı. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün günlük ham petrol üretimi Ekim'de bir önceki aya göre iki yüz yirmi bin varil artarak yaklaşık yirmi yedi milyon dört yüz elli bin varile ulaştı. Hafta kapanışından önce petrol güne hafif geri çekilmeyle başladı. İngiltere'de tedarik zinciri sıkıntıları yılın üçüncü çeyreğinde büyümenin yavaşlamasına neden oldu. İkinci çeyrekte yüzde beş nokta beş büyüyen ekonomi bu dönemde yüzde bir nokta üç büyüdü. Haftanın son işlem gününde sterlin dolar güne geri çekilmeyle başladı.